Şekerli suya ekmek banan çocuklardık ve tuza. Yaralı pantolonlarla bilye peşinde koşan, çamurda yuvarlanan, düştükçe yuhalanan, kurbağalarla aynı gölette yüzen, aklı üç karış havada, düşü gökyüzünde başıboş gezen çocuklar… Yanık bir türküde pişirirdi lor çorbasını annem. Ve bir uzun havada susadıkça umuda, gözyaşlarını içerdi. Acılar bir çay bardağında tazelenirdi hep. Tavşankanı acılar. Onu birkaç kez ekmek pişirirken izledim. Tandırın kör eden dumanında boğula boğula hamuru sacın yüzüne serdikçe ben kahrolurdum. Ki annem ekmek pişirmeyi bilmezdi. Ah, yoksulluk işte. Yoksulluk. O zamanlar şairin “Güzel günler göreceğiz çocuklar” sözüne kanıyorduk. Çocukluk işte. İnanıyorduk. Bir gün yaşamaya dair açlığımız biter, gülüşlere doyarız. Martılar denize daha geniş kollarla sarılır. Dalgalar kıyıya aşkla vurulur. Kuşlar korkusuz ve daha özgür uçarlar gökyüzünde. Balıklar avlanmazlar, ecelleriyle ölürler sanıyorduk.
Sonra bizim de sokağımızdan balon, ciklet, şeker satan abiler, çiçekçi ablalar, heybesinde umut taşıyan aksakallı dedeler geçer diyorduk. Hep bekliyorduk. Gözlerimiz yollara dağılırdı. Toplardık. Çakıl taşları dolardı göz bebeklerimize, bakışlarımızla bir kimse sığamazdı boşluğumuza. Canımız kanardı. Kerpiç evlerde büyütüyorduk özlemlerimizi, olmaz düşlerimizi ve kahrolası kederlerimizi. Bütün acıları sever olmuştuk gün be gün. Her birine ayrı ayrı alıştıkça. Ki hep yeni bir acının koynunda buluyorduk kendimizi. Bir başka acıdan kaçmaya çalıştıkça. Zaman tüm acımasızlığıyla yaşlılığımıza doğru koşuyordu. Bir garip erken varma telaşıyla bizi tutsak edip içimizdeki o karanlık zindana. Mutluluk adındaki nimete doymadık hiç adam akıllı. Her şey tadımlıktı. Tebessüm bile bir mahkumun teneffüs saatleri voltası kadar birkaç adımlıktı. Ne vakit umut eksek tarlalara, o yıl kurak geçerdi. Bütün otogarlarda ayrılıkları kucaklardık. Ve hangi şehri öpsek caddelerinden, dudaklarımıza bir yarım kalmışlık, bir ezilmişlik, bir hüzün değerdi. Ve artık gidecek hiçbir yeri yoktu heveslerimizin. Hepsi kursağımızda kalıyordu. Şimdi geriye dönüp baktığımızda, yüzleştiğimizde tavrımar kalbimizle, görüyoruz ki kırgınlıklarımız, yaşanmamışlıklarımız, sandıklar dolusu sandıklarımız var. Ve çoktan büyümüştür her biri.
Kim bilir, kendimizle savaşlarımız şimdi kaç yaşındalar? Ölseler keşke, ölseler. Ki yaşamak en güzel, en mavi düştür. Ve ağızlar dolusu tıka basa arsızca bir gülüştür. Arsızca bir gülüş. Ah, arsızca.